Su'yu takip eden arkadaşlar. 2.39'da emrim vardı. Oralara kadar gelmedi. Oraya gelip bir iğne atması benim için çok çok tatlı olurdu ama maalesef yapmadı. Şu an için 2.94 3.22 seviyesi önemli bir bölge. Şu an için 2.94 seviyesinin üzerinde olması gerçekten çok kıymetli. Bu bölgelerden değerlendirmiş olanlar 3.22 seviyesinde mutlaka ve mutlaka kar satışları yapsın. Çünkü piyasa daha netleşmedi. Ne düşüşten ne yükselişten bahsedemiyoruz ama formasyona göre aslında yükseliş olması gerekiyor. Tabii şu an çok anormal ilerliyor her şey. Sebepsiz yere de düşebiliyor. Bilginiz olsun, tamamen likiditeye oynuyorlar. Akıl sağlığınızı koruyun, psikolojinizi diri tutmaya çalışın arkadaşlar. Şu an için yapılacak en iyi şey o ve onlardan da daha önemli olan mutlaka ve mutlaka her dirençte kar satışları yapmak ya da işlemden tamamen çıkmak. Düşen bıçak tutulmaz. Bu yüzden kar gördüğümüz anda mutlaka ve mutlaka realize edelim. Bundan kaynaklı üzülmezsiniz. 2.94 3.22 seviyesi önemli. 3.22'de mutlaka kar satışları yapın arkadaşlar. 2.94 altında 4 saatlik kapanış gördüğümüz andan itibaren de hemen stop edip işlemden çıkmayı öneriyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.